Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için Yamaha Y Z F R yirmi beş geldi arkadaşlar. Motor yirmi dokuz binde, hasar kaydı bin altı yüz T L'ymiş. Motorda hiçbir sıkıntı olmadı. Çok iyi oldu söylendi satıcı arkadaşım tarafından. Şimdi biz şasi numarasından da baktık. Evet, bin altı yüz lira ve başka kazaya karışmamış motosiklet. Şimdi beraber inceleyelim bakalım neler çıkmış. Öncelikle ön lastikten başlayalım arkadaşlar. Ön lastiğin durumu yok. Hani ön lastik tamamıyla çöp. İlk raporumuza ekleyeceğimiz şey lastiğin asla ve asla hemen değişip kullanılmayacağıdır. Onun harici arkadaşlar motosikletin ön jantında sorun yok ama bakın ön jant boyalı arkadaşlar. Bakın mavi. Ön jant boyalı olduğunu raporlarıma ekledim arkadaşlar. Ön diskimize geldiğimizde ön diskimizde bir sorun yok, bir sıkıntı yok. Çamurluğumuza gelelim. Ön çamurluk tarafımızda çamurluğumuz değişmiş. Ufak tefek deformasyonlar var. Vidaları orijinal değil. Daha önceden değişmiş, değişmiş, değiştiğini say- saymıyorum ama vidaları falan orijinal değil. Ön takımda da ufak tefek ön borularda hasarlar var ama o değil sorun sadece. Üst mesnet tarafında da sıkıntı var. Daha önceden düzeltilmiş arkadaşlar. Hem amortisörler düzeltilmiş hem mesnet düzeltilmiş. Şöyle göstereceğim. Hemen buraya gelmişken bir gaga takmışlar. Bu güzel görünüyor, evet. Şuraya bakın arkadaşlar, fara. Far tamirli. Far tamirli arkadaşlar, görebiliyorsunuz. Far daha önceden tamir görmüş ve sonradan gene takılmış üzerine. Kornası falan çalışıyor. Ön tarafta elektrik tesisatında pek problem yok. Kalipere geldiğimizde kaliperimiz çalışıyor. Ses yapmıyor. E, orijinal olmayan kötü balatalar kullanılarak değiştirilmiş. Balatası var. Bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Şimdi motosikletin dediğim gibi zaten bin altı yüz liralık bir hasarı vardı. Ama nereden yediği belli değil. Ön taraftan yediğini varsayalım arkadaşlar. Buradan devam edelim. Şimdi kafa granajımız arkadaşlar daha önceden değişmiş. Bu yeni bir granaj, kafa granajı. Bu granaj değişmiş. Bakın siperliğimiz arkadaşlar orijinal ama şuradan bakın bir hasar yemiş. Burada bir hasar var. Vidaları da orijinal değil arkadaşlar. Bakın bu farklı, bu farklı zaten vidaları da orijinal değil. Orijinal olmadığını, daha önceden ön taraftan hasar olduğunu raporlarıma ekledim. Aynalarımızda bir kez daha deformasyonlar var. Motor iki bin on beş model, ufak tefek deformasyonlar olabilir. Bunlarda problem yok. Ama tek kaza ve başka hiçbir kazaya karışmadığı iddia edilen bir motosiklete bakıyoruz şu anda. Öyle diyeyim ben size. Şimdi sağ taraftan devam edelim. Manetimiz erimiş. Aşağı doğru da yamuk. Manet sıkıntılı. Gidon topuzlarımız deformasyona uğramış. Bunu raporlarımıza ekliyoruz. Şimdi şuradan devam edelim. Bakın daha önce sağ tarafa doğru düşmüş, sürtünmüş. Bu granaj önceden arkadaşlar sağ granaj değişmiş. Bu yeni granaj bir daha kaza yapmış motor. Bakın buralar hasarlı arkadaşlar. Kafa granajına da birazcık değmiş. Sağ panzotumuz ufak tefek boya deformasyonları var arkadaşlar. Bunları da raporlarıma ekleyeceğim. Şimdi sıkıntılı olmuş. Sinyallerimiz çalışıyor. Bir problem yok sinyallerimizde. Şimdi sağ taraftan üstten devam edelim. Aşağı doğru ineriz. Konsollarımız zamanla deforme olmuş. Şuradaki sıkıntıyı göstereceğim. Bakın gidon yamuk ve daha önceden de yeri bunların değiştiği için de Paslanmış. Doğru yere, tam olarak yerine de takılmamış arkadaşlar. Bunu da raporlarıma ekleyeceğim. Üst mesnetimiz düz, üst mesnette sorun yok. Şimdi kafa demirimize gelelim. Kafa demirimiz deformeye uğramış. Kafa demirimiz düzeltilmiş arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Farımızı göstereceğim. Bakın farımızın şuradan görüyor musunuz arkadaşlar? Bak vida da çıkık, ayağı da kopuk. Burada sıkıntımız var. Kafa demirini konuştuk. Kafa demirinde sıkıntı var. Evet, gelelim kontağı arkadaşlar. Kontağımızın anahtarı orijinal değil. Bu anahtarları görüyorsanız zaten motorlarda çoğunlukla bazı sıkıntılar var demek oluyor. Hani anahtara suç atmamak lazım ama bu anahtarı ben kendim şahsım olarak R yirmi beş üzerinde kullanmam. Bana kimse kullandıramaz abi. Giderim ya Yamaha'dan, Yamaha'dan tedarik edemiyorsam ona yakın anahtarcılarda güzel anahtarlıklar var. Onlara yaptırırım anahtarı. Onu da kullanırım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Çünkü bu motoru anlat anlat bitiremeyeceğiz. Şimdi buradan devam ediyoruz. Sonra, sonra sol tarafa doğru geçelim. Şimdi baktığımızda arkadaşlar buraya gelin. Şimdi granajları sökmeyeceğim size. Bakın. Şöyle yapalım hatta. Bakın şuradan. Şunu görüyor musunuz? Bu da kırık. Bunu da raporlarıma kırık diye ekliyorum. Selemizi kaldıracağım. Selemizde de yırtıklar var. Selemizi de raporlarımıza deformeli diye ekliyoruz. Şimdi gelelim buraya. Depo yan granajına geldik arkadaşlar. Bakın deponun yan granajı şuradan kırık. Gördüğünüz gibi. Burada da arkadaşlar oturmayan yerler var. Bakın bu üstte kalmış. Görüyor musunuz? Bu altta kalması lazım. Yani granajları da yerinde değil ve oturmuyor. Granajlarda A'dan Z'ye sorun var. Şimdi kuyruk tarafına doğru geçelim. Kuyruk granajının şuradaki yerini görüyor musunuz? Kırık. Kuyruk granajı kırık. Kırık. Şuradan görelim. Kırık. Bunun da kırık olduğunu raporlarıma ekleyeceğim. Şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Zurna burada zırtlıyor arkadaşlar. Bakın arka şase, kuyruk şasisine bakar mısınız? Kırık. Şase işlemli sorunlar var ve yerindeki şase yok. Hani bu şasenin tarafı, şasede sorunlarımız olduğunu raporlarıma ekleyeceğim. Bu büyük bir sorun. Bu tekerde oluyor çoğunlukla. Ya çok büyük kazalarda oluyor ya çok tekere kaldırıldığı için motor oluyor. Ondan dolayı raporlarıma onu ekleyeceğim. Arkadaşlar şasemizde sorun var. Bak tek kazaydı, bin altı yüz liraydı. Unutmayın. Şimdi aküye gelelim. Monero arkadaşlar. Çin aküsü. Akünün değerleri orta. E, onu da raporlarıma kötü diye işledim. Daha da beteri var arkadaşlar. Şimdi gelelim aşağı doğru. Egzozun kapağı yok arkadaşlar. Egzozun kapağı yok. Ve e, bakın şu da yeni değişmiş. Bu da kazadan sonra değişmiş. Bakın alt taraftan devam ediyor. Şasede şu anda bir şey yok. Ama buraya geldiğimde bakın şu alt sakalımız arkadaşlar sorunlu. Sakalımızda da sıkıntılar olduğunu raporlarını ekleyeceğim. Zaten oturmuyor. Şuradaki granajların, şu granajların arkadaşlar iç tırnaklarının da hiçbiri oturmuyor. Bakın böyle sallanıyor, görüyor musunuz? Sallanıyor. Devam edelim abi. Yağ seviyemiz güzel. Yağ seviyemizde sorun yok. Bloğumuzun üzerinde çizikler var. Raporlarımızda çiziklerin olduğunu yazacağız. Mekaniğimiz açılmış arkadaşlar daha önceden. Bakın şurada görüyor musunuz contaları?
Şuraya bakın. Daha önceden contalar var arkadaşlar üzerinde. Motorun üst tarafı açılmış. Şuradan baktığında yan taraf ve altı da açılmış. Bakın arkadaşlar şuradaki contaları görüyor musunuz? Evet. Buradaki contalardan da motorun komple açıldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın buradaki saplamayı görüyor musunuz? Bu da orijinal değil zaten. Bu da orijinal olmadığı için raporlarım orijinal olmadığını, üzerinde mekaniğinde daha önce açılma olduğunu ve yapıldığını raporlarıma ekledim. Şimdi gelelim öbür tarafa. Şimdi arkadaşlar bu tarafa geçiyoruz. Sağ manetimiz sorunluydu arkadaşlar diye sağa düşmüştü. Şimdi sol manetimize bakıyoruz. Şimdi sol tarafa da düşmüş gördüğünüz gibi. Buradan görebilirsiniz maneti. Bakın burada da bir kırığımız var. Burada da kırık var, sürtünmeler var arkadaşlar. Bunları da raporlarıma ekliyorum. Şu da oturmuyor zaten şu granajda. Bakın aynı sorun bunda da var. İçerideki tırnakları yerinde değil. Ondan dolayı raporlarımı sorunlu diye ekleyeceğim. Şimdi şöyle gelelim arkadaşlar. Burayı açıyorum. Bakın granajı. Evet. Şurayı görüyor musunuz? Şu dışarıda kalmış zaten. Şurada bir çekomastik var. Ulu ustalarımızın yine egzotik işçilikleri. Yani çekomastik ilginç bir tercih oluyor bunlarda. Dediğim gibi şurada da depomuz oturmuş. Depomuzun zaten ayaklarında, tırnaklarında kırıklar olduğunu raporlarıma ekledim. Şimdi aşağı doğru inelim. Bloğumuza devam edelim. Bloğumuzun statör tarafı da daha önceden açılmış ama daha büyük bir sorun var arkadaşlar. Bakın. Ne yok? Motorun blok numarası üzerinde yok arkadaşlar. Bu çok önemli. Bak burada başınızı çok büyük belaya sokabilirsiniz. Blok numarası ve şase numarası çok resmi ve çok önemli bir şey arkadaşlar. Ondan dolayı mutlaka bu numaraların üzerinde olması lazım motorlarınızda. Bakın tamam, orayı da geçtik. Şimdi gelin buraya bakalım. Bak ayaklığımızın vidası. Bu da yeni olmasına rağmen, bu da yeni olmasına rağmen ayaklığımızın vidası oturmamış. Biz bunu Allah rızası için sıkacağız. Sıkıntı yok. Onu ben sıkacağım arkadaşlar. Şimdi arkadan devam ediyoruz. Arka salıncağımız düz. Arka salıncağımızda sorun yok. Zincirimizin bir bakıma ihtiyacı var. Onun harici sorun yok. Dizi işçilerimizde de sıkıntı yok. Arka ayaklığımızda arkadaşlar Comolokko. Haline bakar mısınız arkadaşlar? Çok kötü. Arka amortisörümüz sağlam. Arka amortisörde sorun yok. Arka lastiğimiz bir kez daha aynı şekilde çöp. Arka lastiğinde değişmesi gerektiğini raporlarıma ekleyeceğim. Yani olaylar olaylar. Şimdi arka kuyruğa gelelim. Sol kuyrukta da şurada bir kırığımız var arkadaşlar. Tutmuyor. Şuradaki tırnağımız tutuyor Allah'tan. Bunda o da tutmuyordu. Bunda o da aşağıdaki de tutmuyor ama bunda gene üst taraf tutuyor en azından. Dediğim gibi sıkıntılar, sıkıntılar, sıkıntılar. Şasimizi zaten görmüştünüz. Şasimiz zaten berbat durumda. Maalesef arkadaşlar motosiklet bu şekilde. Şimdi bu motosikleti bize getirmeseydi, direkt alsaydı. Başına gelecekleri söyleyeyim. Bir, blok numarası ne olduğu belli değil. Motorun bu bloğu çalıntı mı değil mi belli değil. O attıkları blok da açılmış, daha önceden yapılmış, ne yapıldığı belli değil. Egzozunda delik var, şasisinde kırık var. Ön burun şasisini göstermedim, orayı unuttum. Şurayı da gösterelim gider ayak. Bakın burun şasisi de yamuk. Görüyor musunuz burun şasisinin ne olduğunu? Evet, yani dediğim gibi burun şasisi yamuk, amortisör, amortisörler düzeltilmiş, e, mesnet düzeltilmiş, gidonlar yamuk. Yani e, granajların hiçbiri oturmuyor, hepsi kırık.
Akü kötü durumda, akü Çin aküsü, lastikler yok diyebileceğimiz kadar kötü, arka diskimiz berbat durumda. Yani anlat anlat bitiremiyorum. Daha detaylı girersem elektrik tesisatını falan filan böyle merkezlerin içindeki bakımları falan anlatmaya kalkarsam akli dengenizi şaşırırsınız. Ondan dolayı arkadaşlar motosiklet alırken mutlaka bildiğiniz, çok güvendiğiniz biri varsa ona ya da bizi tercih edebilirsiniz. Her şey detaylıca bakılıyor arkadaşlar. Sadece detaylı bakma harici bakımlarını da yapıyoruz arkadaşlar. Bakım, tamir işleri de var. Aklınızda olsun. İsterseniz arayıp bir fiyat sorabilirsiniz. Bu motosiklet hakkında konuşacaklarımız bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.